Motor yapacaktık, ben boşuna geldim.
Oturmaya geldin işte.
Boran, niye kimse girmiyor?
Çünkü daha yayını açalı 15 25 dakika oldu. Ay, 25 saniye.
20 25 saniye.
Gel gel.
İşte neyse.
Hadi.
İteceğiz. Al tut.
Ben de
Al konuş.
Ne?
Dernek çok değişmiş. Oh my God.
Yeni eşyamız geldi.
Merhabalar.
Ehli.
Kim geldi, kim katıldı?
Aa, Berfin abla. Az önce senin götüne bir pamuk tıkadık var ya Berfin ablayla, anlamazsın.
Gördüm. Gördüm. Aa! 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 İyiyim, sen nasılsın Hasancım?
İyi değil. Sevgilisinden ayrıldım.
Kim?
Hasan. Boka Hasan.
Alay etme lan çocuklar.
Farkın yok ki siktirsin. Çok geldi bana bu küslükler. Sen gibi kaç tane unuttum.
Abone misin sen Boran abi? Abone değil bir de yayınlandı.
Merhabalar adacığım. Nasılsın, iyi misin?
Değil mi?
Yun.
<laughs> Biz şehir söylemiyoruz.
Hatay.
Normalde Hataylıyım ama.
Yayın.
<laughs> Para kazanacağız yakında. Aa, işte geldi Miray.
Geldi Miray. Nerede Miray?
İşte Miray.
Olabilir.
Orada.
Miray orada.
Hoş geldin Miray. Nasılsın, iyi misin?
İyi değil. Ya sana değil, sana değil.
Sen değil, sen değil. Sen değil.
Sana değil, sana değil.
Yok.
Ya git git.
Hayır.
Ha, canlı yayın açmışsın. Desene.
Niye ne dediler?
Yakışıklı, sen de hoş geldin.
Hoş buldum.
Gerçekten güzel bir keyif yapardım. Geç kaldım.
Geç kaldık, 10 dakika önce söylemiştim.
Nereden 10 dakikayı? Yarım saat önce sana dedim ki Aleyna'yla git.
Dedim sana söyle Aleyna'ya haydi. Ne almak?
Hoş geldin Elif.
Ne cevap?
Ha, Elif geldi.
Gidin ne anlatacağız sana?
Ee?
Yarım saattir beni dövmek istiyor.
Geldim.
Ha, gel başını döver.
Geldim. Geldim. Tabii gelebilirsen.
He, gelebilirsin. Allah'ım yet.
Hani sigarayı kesmiştin?
He, hani sigarayı kesmiştin? İt
Biz sigarayı ne zaman bırakırız biliyor musunuz?
Ne zaman?
Bittiği zaman söndürmek için bırakırız.
Boran abi.
Efendim.
Sigara canlı yayın mı açtın?
Evet.
Kaç izleyici var?
Gelirsin, derdim gelirsin.
10 şu anda.
Ne yazıyor?
Gel bakalım.
Oku bari insanların yazısını, boşuna yazmasın.
Bak gelirim ha diyor Ali'ye. Dövecekmiş.
Yanındaki kim? Yanındaki en yakın dostu, en yakın kardeşi, en yakın abisi, babası, ablası, annesi.
Abi, baba, ablam olur.
Siktir git lan.
<laughs> Bunu mu?
Küçük olan sen, küçük olan gel. Küçük olan, küçük olan oğlum beni tanıyor. Küçük olan bu.
Hipernova, ben de seninkini. Ah, çilekli lollipop, karpuzlu lollipop, yersin aşkım.
Yemez. Boran sana olsun. Fıs yap.
Eyvallah, eyvallah. Aleyküm selam YouTuber.
Kim çayını içmedi?
Vallahi ben bitirdim.
Kim içmedi?
Bilmiyorum.
Var ya.
Dibine bir zahmet dökeyim oğlum.
Kim içmedi?
Dibini mi içeceğim?
Kim içmedi?
Bilmiyoruz Aleyna. Buradan herkes içti.
Kim içmedi?
Kim içmedi?
Sen. Ay pardon, bu. Buna dedin ya soğusun. Soğusun.
Sen içmedin.
İçmedin.
Bu seninkiydi hatta.
Bir daha içmeyenler gidip kendilerine çay doldursunlar.
Duydunuz mu?
Çok da şey değil yani.
Kendini küçük hissedenler.
Masalara ne olmuş?
Ne olmuş?
Ne olmuş?
Yer değiştirmiş.
Ha, kaplamaları gitmiş.
Neden acaba?
Neden?
İyi senden Belinay.
Neden?
Sabitleyecek bir yer yok. Miraycığım.
Ne?
Boran'ı sizin yerinize dövüyorum arkadaşlar. Kelini görmek ister misiniz?
Her gün geliyorlar zaten.
Bulacak mı
Pow, pow.
Keloğlan.
Çok
Çok da komikti bu arada.
Ya.
Ben çok da güldüm.
Ben niye gülmedim?
<laughs> Neden?
Neden?
Bunlar neden?
Hadi abi gidecek misiniz gitmeyecek misiniz? Bana böyle durmayın.
Nereye?
Çak.
Nere?
Sigara o sırada.
Yarın gel. Ya of olmadı ya. Abi sen çek. Ya
Al.
Bak bak Miray senin için ne diyorlar biliyor musun?
Ne diyorlar?
Abi sana Keloğlan diyen otistik kim?
O kim lan o? Çıkışa gelsin lan.
Ya boş konuşma ya.
Deseniz oğlum.
Takayım mı şapkayı? Takayım mı şapkayı?
Ya takmayın takmayın ya.
Çekil bir çekil. Ben tarz yaratacağım.
Ya bırak şunu.
Miray evet Miray ismi.
Bak bana otistik diyen çocuğu bak. Şimdi açtırtman lazım benim burada. Şükredin başkanımız var.
Yalnız yayını yayını izleyen
Yakışıklı orada. Yakışıklı sensin.
Evet benim.
Vallahi kim bu Türk bayrağı atıp atıp uluyor? Yok. Yok.
Göstermeyeceğiz. Miraycığım. Miray'ı göstermeyeceğiz.
Aha bana Instagram'dan bildirim var. Kim bu?
Yenge.
Değil.
Benim adım mı anıldı şu an?
Miray başka
Miray diyor ki Miray'ı göster.
Neredesin?
Ha göster de pozu vereyim.
Ya git buradan git ya.
değil mi?
Çok da güzelim yani.
Daha demin geldi eve gelmiş yoktu.
Gösteririz bir ara.
Bir ara.
Gösterme. İstemiyorum ben.
Ya Miray uç buradan artık lan.
Neredeydiniz?
Sana ne?
Neredeydiniz?
Sen mi yaptın? Siz mi yaptınız?
Bu arada ben konuşmaya başlayınca boğazımda bir tane damar var. Çok şişiyor ha.
Kerem abi.
Niye?
Tamam
Bilmiyorum.
Bu?
anahtarlar var bana, nerede?
Hmm. Yo o değil. Adem elması o ayrı.
Aleyna abla bunu siz mi yaptınız?
Bu ne? İyi.
Ne yapalım?
Valla bu Türk bayrağı atanı çıkar.
Miray.
Sen de cansın.
Ne bu?
Sana değil. Yok.
Bu ne? Bu ne?
Bu ne?
Maviliği göstereyim.
Mavili. Ele.
İn aşağı. Bir parsele gideceğiz. Gelecek misiniz? Hadi bak.
Abi niye?
Sen gelemezsin.
Berfin bak Ali.
Gelemezsin çünkü.
Anneden izin alacağım ben.
Merhaba Berfin abla.
Neden çünkü gelemezsin? Sebebi oymuş.
Çok yakışıklı.
Pala dayı bana yapışıyor ya Allah.
Abi anneyi arasana bir.
Miray yok.
Senin şarjın nerede?
Evde.
Aleyna abla, sana annemi arayabilir miyim?
Ne orada kalacak?
Evet, çok yakışıklı.
Belki kaldı.
Olabilir.
Çünkü annem gelecek.
Hadi ben kaçıyorum.
Zorundayım zaten.
Görüşürüz.
Motorun arkanda ben gelirim.
Gerçi dur.
Sen gelecek mi?
Sen geleceksin mi?
Sen gelecek mi?
Ben geleceğim.
Mira sen gelmeyeceksin.
Telefonda
Selamun aleyküm arkadaşlar. Bak Berfin abla. Berfin abla ne diyor? Aa bizim pamukçu diyor bana diyor. Sana çok güzel pamuk tıkadım.
Ben de sana bir şeyler çekeceğim de pamuk değil.
Ben sana pamuk yerine arka tarafından başka bir şey tıkadım da sadece Berfin abla biliyor.
Ne tıkamış acaba?
Boş ver. Silikon tıkadım.
Hoş geldin Merve Dağ Deviren. Nasılsın, iyi misin? Buradayız, buradayız.
Ya Allah için bu paladayı niye bana yavşıyor? Erkek bir de. Değil.
Ben de iyiyim. Songül'müş ismi.
Aa, çok kritik.
Aa.
Elif yarrağımı çekemiyor.
Gel gel gel.
Lek var biraz zaten o ben. Bu Begüm'ündü, Begüm'ündü bu.
Bu benim.
Sen uzaylıya benziyorsun.
Seni gördük daha iyi olduk.
Bak bana.
Merveciğim.
Çok seksi.
Bakayım. Bak yüzleri gözükmüyor mu?
Yok.
Yok.
Var artık gözlüğümü. Beni göster beni. Çek bebek tenimi çek.
Mira neye aradın?
İşte Aleyna abla neyle konuşuyor şu an?
Bak Allah için Mira gelmesin. Ben orada onu çekemem abi.
Sana ne?
Sen çekmiyorsun. Şimdi bak bağırma.
Koy bunu içeri anneciğim.
He. Yaş 18, senin yaş kaç?
Hadi dostum.
Memleket yaş filan sormak yasak değil miydi?
Bunları
Ali yarım saat
Boş ver.
Ya Allah kitap için yarın mı ben işe başlıyorum ya?
Kapatmayacağım lo. 21 he, aramızda yaş farkı fazla yok. Sevgilim gelir şimdi. Şimdi gelir Miracım.
Buraya
İnşallah gelir yani.
Gelecek sensin. Sen değil mi?
Mavili aşksın yakışıklı.
Bakmadınız bugün bana.
Eğer anahtarı alırsan benden mesela.
He. Gelir sevgilim gelir. Biricik aşkım.
Oğlum dudağım şişmiş ya.
Fazla öpüşmektendir.
Evet.
Ne Bak.
Beş tane iş verirsen bize aklımıza
Şurada.
Ne mesela?
Fazla öpüşüyorsun fazla ısırıyor.
ATM'ye gitmek, para çekmek, para aktarmak.
Dünün yok ya.
Yapma.
Beynim çalışmıyor.
Alo.
Benim anahtarım nerede?
Orayı iki defa kilitledin mi? Pencereyi kapattın mı?
İki tarafı da hallettim.
Pencere.
Ben burayı açtım.
Perde.
Bilerek bir şeyleri koymak için.
Perde. Hayır hayır, buradaki.
Seni? Evet.
Pencere.
Evet.
Azer bu ışıkları mı çıkarmışsın? Ha, çıkmamış. Sanki bu çıkmış.
Tamam. Pencere perde kapalı diyorsun.
Aa evet.
Ben geçirmişsindir diye gittim tekrar kilitledim.
Görüşürüz Merve. Herhalde Merve sevgilim olduğunu öğrenince gitmeye ihtiyacı duydu.
O peki o niye geri gelmedi seninle? Yasmin. Tamam bırak.
Dedi burada 5-6
Karanlık olan. Konteynerin içinde sadece.
Değil mi?
Yani 10.30'da döner miyiz?
Ya bilmiyorum.
Cumhurbaşkanlığından izin mi alıyorsun? Haydi artık ya. Ona göre ben
Sevgilin varsa niye gelip de yaş maş bir şeyler soruyorsun? Merve.
Tam çalışacak. Gelmesin o zaman. Ne diyeyim?
Merve Dağ deviren.
İzin mi vermedi?
Bağırma. Ya bak bak ya bak.
Soramazsın Merveciğim, soramazsın. Sevgilin varsa.
Gidin bari manavdan alışveriş yapalım.
Değil mi? Hocam gelelim mi?
Abi vallahi vuracağım bunları da Allah kitap.
Abin sana kurban olsun Ada. Ne yapalım, biz de akşam yemeği yapacağız.
Gel benimle yürüyerek. Sonra seni alırlar arabayla.
Sen yarın mı başlıyorsun?
Bir de 5.30'da. Abi vallahi sen...
Sövmüyor, sövmüyor, Allah'a sövmüyor.
Yürü yürü.
Ali abi gaza geldi.
Böyle sülalenin anasını avradını.
Fake fake. Hoş geldin Kral Patates 61.
Gel bin önüme. Bin bin. Bin bin. Bin bin. Sıkı tutun.
Sürekli.
Tut telefonumu. Ne? Hadi yürü.
Hadi yürü.
Gidiyoruz. Allah kızım Allah. Kıldır. Lan koltuk oynuyor.
Valla.
Allah'ıma.
Allah giriyoruz.
Boran'ı kaldırıyorum, arkadan da iki posta atıyorum.
Tövbe tövbe. Annen mesaj atıyor ha.
Biliyorum, atsın. Aç bakayım. Gerçi açamazsın.
Kenara geç.
Kenardayım Borancığım, korkma o kadar. Biri bir şey yazdı.
Hiçbir şey olmadı Miray. Dikkat edelim arkadaşlar.
Ne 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 ne. Süspansiyonlarım çok.
Efendim. İneyim.
Dur onları dernekteki kömürü getirip gelin.
Tamam.
Kömür almayalım.
Kapatıyorum o zaman yayını ben. Görüşürüz. Sonra açarım ben geceleyin. Kendinize iyi bakın.